Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet: La yahillu li mu'min en yehcura mu'minen fevka thelâthin. Bir mümine başka bir mümin kardeşine üç günden fazla küsmesi helal olmaz. Fe in merrat bihi thelâth. Üç gün geçti. Ne yapacağız şimdi? Üç gün geçti ve sen hala küslüğü gidermemişsin. Fel yelkahu feyusellimu aleyhi. Gidip onunla karşılaşacak, ona selam verecek. Bak, küslüğü bitirmek için selam verecek ona. Evet. Fe in radde aleyhisselam. Sen selamı verdin, küstün. Gittin selamı verdin, hadise uydun. Barışmak için selam verdin. O senin selamını alırsa fakat işteraka fil ecr. Sevapta ortak olurlar ikisi. İkiniz bölüştünüz sevabı. Ama fe in lem yerudde aleyhi fakat ba'e bil ism. Ha, sen selamı verdin ama o iyice kinlenmiş, senin selamını almadı bile. Barışmadı yani seninle. O zaman o kimse selam veren kurtuldu küsme günahından. Öbürü, öbürü selamı almadığı için küsme günahına geri döndü. O devam. O küsme günahını devam ediyor ama öbürü ne oldu? Barışma teklifinde bulunduğu için o artık vebalden kurtulmuş oldu. Hani bazen oluyor değil mi? Ya ben barışmaya çalışıyorum, adam barışmıyor ya, ne yapayım? Ha, sen barışma teklifinde bulundun, baktın barışmıyor. Senden vebal gitti. Artık vebal sadece onun boynunda olmuş oluyor. Evet.